Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle gazete baklavası tarifimi paylaşmak istiyorum. Hazır baklavalık yufkayla hazırladım. Çok kolay bir tatlı tarifi. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. İster iftara ister bayrama hazırlayabileceğiniz nefis bir tatlı tarifi. Tarifimiz için baklavalık yufkalarımı açıyorum. üç eşit parçaya keseceğim. Öncelikle işaretliyorum. Daha sonrasında da kesiyorum. Ben göz kararı ayarladım. üç eşit parçaya kestim. Mutfak makasıyla kesiyorum. Kestiğim yufkaları üst üste alıyorum. Bir tepsi içerisine alıyorum. Üzerine de nemli bir bezle örtüyorum. Mutlaka nemli bir bezle örtün. Kurumasın. Baklavalık yufka çok çabuk kuruyor çünkü. İki kat yufkayı aldım. Orta kısmına gelecek şekilde ceviz serpiyorum. Robotta çekilmiş ceviz. Videoda görüldüğü gibi kenarlarından büzerek toparlıyorum. İki kenarını, sağ ve sol kenarları ortaya getirip diğer kenarları da üzerine kapatıyorum. Şeklimizi hazırlıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Videoda görüldüğü gibi hazırlıyorum. Kenarlarını içe kapatıyorum. Daha sonra da diğer kenarları onun üzerine kapatıyorum. Ve şeklimiz bu şekilde hazırlıyorum. Dikdörtgen borcama yerleştirdim. Borcamı yağlamadım. Üzerine elli gram kadar tereyağı eritiyorum. Üzerinde oluşan bu köpükleri alıyorum. Eğer almazsanız bu köpükler tatlımızın üzerinde yanacaktır. Yağı üzerine sürüyorum. yüz seksen derecelik fırında kızarmaya gönderiyorum. Şerbeti için tencereme üç su bardağı su, iki su bardağı toz şeker aldım. Ocağıma aldım. Şeker eriyene kadar karıştırıyorum.
Şeker eridikten sonra da kaynamaya bırakıyorum. on beş dakika kaynadı. Orta ateşte iki yemek kaşığı taze sıkılmış limon suyu ekledim. beş dakika daha kaynatıp soğumaya bırakıyorum. Bu arada tatlılarım da çok güzel bir şekilde kızardı. Fırınımdan çıkartıyorum. Tatlımız soğuk olacak, şerbetimiz ılık olacak. Tatlımı iyice soğuttum. Şerbetim de neredeyse soğuğa yakın bir ılıktı. Artık tatlıma veriyorum. Tatlının çıtır çıtır olmasını istiyorsanız şerbetinizi bu şekilde verin. Tatlınız soğuk, şerbetiniz de ılık olsun. Hatta soğuğa yakın ılık dediğim gibi. Bir saatin sonunda tatlınız hazır olacaktır. Böyle dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, nefis bir lezzet oluyor. Üzerine Antep fıstığıyla süsledim. Sizler istediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.